Günaydın, bugün 9 Ocak Perşembe. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika piyasaları, bugün Amerika eski başkanı Jimmy Carter için ilan edilen ulusal yas nedeniyle kapalı olacak. Ancak Amerika endeks vadelileri, Asya ve Avrupa piyasalarında işlem görmeye devam edecek. Amerika'da yarın Aralık ayı tarım dışı istihdam verileri açıklanacak. Fed tutanaklarına göre üyeler enflasyonda artan yukarı yönlü risklerden dolayı faiz indirimini ara verme eğiliminde bulunuyor. Amerika'da güçlü gelen verilerin de etkisiyle piyasalarda Fed'den yeni bir faiz indirimi beklentisi Haziran'a kadar ötelendi. Fed'in 29 Ocak'taki toplantısında faiz sabit tutmasını bekleniyor. Amerika verileri sonrası dolar endeksi ve tahvil faizlerinde yukarı eğilim sürüyor. 10 yıllık Amerika tahvil faizi Nisan 2024'ten bu yana en yüksek seviyelerde. Amerika endekslerinde salı günkü satışlardan sonra dün karışık kapanış yaşandı. Amerika endeksleri vadeli tarafta Asya işlemlerinde bu sabah yatay, hafif aşağıda hareket ediyor. Çin'de Aralık ayında tüketici fiyatları enflasyonu beklentiye paralel geldi. Üretici fiyatları enflasyonu beklentinin hafif üstünde kaldı. Asya borsaları üzerinde tarife endişelerinin, Çin'de büyümedeki zayıflığın, Japonya'da faizde artış beklentileri baskısının sürdüğünü görüyoruz. Avrupa tarafında bugün perakende satışlar veri gelecek. Avrupa borsaları dün günü hafif aşağıda kapadı. Bugün yatay, hafif yukarıda açılması bekleniyor. İçeride ise makro tarafa piyasada duyarlılık sürüyor. Merkez Bankası'nın 23 Ocak'taki toplantısından yeni bir faiz indirimi bekleniyor. Ayrıca Moody's, 24 Ocak'taki gözden geçirmesinde Türkiye'nin kredi notu ile ilgili değerlendirmesi de önemli olacak. Borsa İstanbul tarafında ise iki gündür satışlar etkili oluyor. BIST 100 endeksi dün de 10.000 seviyesinin altında kapanış yaptı. Endeks günü 9891 seviyesinde, günlük bazda eksi %0,82 değer kaybıyla tamamladı. Borsa İstanbul'un iki gündür yaşanan satıcılı kapanış sonrasında bugün güne yatay başlamasını öngörüyoruz. Endekste seans içinde zayıf yukarı yönlü denemeler beklenebilir. Teknik bazda kısa vade ara direnç noktaları olarak 10.000 ve 10.160 seviyeleri izlenebilir. Ara destek noktalarımız 9850 ve 9700 seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise bankacılık endeksi içinde İş Bankası C, Vakıfbank, Yapı Kredi Bankası'nı alım yönünde teknik bazda uygun görüyoruz. Banka dışı hisselerden kısa vadeli alım yönünde teknik olarak Çimsa, Emlak Gayrimenkul, Koza Altın, Limak Çimento, Koç Holding, Migros, Özak Gayrimenkul, TAV Havalimanları, Turkcell, Ülker hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.